Avrupa Aktüele hoş geldiniz. Bu hafta sizinle e, hem Fransa'yı hem Avrupa'yı aslında bütün dünyayı sarsan bir e, haber ve bir gelişmeyle ilgili konuşmak istiyorum. E, bu e, Valery Bako davası e, olarak tarihe geçti diyebiliriz. E, Fransa'da 12 yaşından bu yana e, üvey babasının e, tecavüzüne tacizine e, ve fiziksel şiddetine maruz kalan bir e, önce kız çocuğunun sonra da bir kadının öyküsü. E, geçen haftalarda Fransa'da büyük olay olmuştu. Hatta e, tüm dünyada da yankıları e, duyulmuştu. E, ve eski üvey babası sonradan kocası olan e, bu kişiyi öldüren Valérie Bako adındaki kadın serbest bırakılmıştı. Şimdi kendisine yıllarca tecavüz eden, fuhuşa zorlayan, ölüm tehdidinde bulunan bu Daniel Polet isimli erkeğin kadına büyük bir zulüm yapması nedeniyle bıraktığı, serbest kaldığı söylendi. Ancak olayın arkasında tabii ki kadın hakları meselesi var. Olayın arkasında Fransa'da hem çocuğa hem de kadına olan şiddet eğilimindeki unsurlar var. Biraz da e, Fransa'daki e, bu e, zulüm ve haklar meselesini incelemek istedim. Şimdi e, ne olmuştu? Önce ondan bahsederim. Bu e, elbette ki basit bir polisiye, e, polis adliye e, meselesi değil. E, e, Chalon-sur-Saon isimli kentte gerçekleşiyor olay. E, ve Valérie Bako adındaki bir kadın e, 25 yıldır yaşadığı fiziksel cinsel ve duygusal şiddetin sonunda en sonunda eline silahı alarak kocasını öldürüyor ve yıllarca süren bir çocuk istismarı da söz konusu bu çiftin dört tane de çocukları var ve büyük bir olay oluyor şimdi Valeri Bako davası neden önemli biraz ondan bahsetmek istiyorum bu kadar ses getirmesinin ardında elbette ki Amerika'da başlayan MeToo hareketinin de etkisi oldu. Fransa'da da bu hareketin yankıları yaşandı. Pek çok protestolar ortaya çıktı. Politikacılar, entelektüeller, ünlüler arasında çocuk yaşta yaşanan taciz olayları, skandallar ya da kadınlara karşı yapılan cinsel ve fiziksel şiddet olayları ortaya çıkmıştı. Ve e, bir çeşit Fransa bu konuda hesaplaşmaya girdi diyebiliriz. Ben Valeri Bako davasının bundan sonraki süreçte hem emsal niteliğinde olduğunu hem de kadın hakları konusunda sembol bir davaya dönüşeceğine inanıyorum. E, önce Valeri Bako profiliyle başlamak istiyorum e, size anlatmaya olayı. E, kendisinden 25 yaş büyük. E, bir e, erkek söz konusu Daniel Polet demiştik. E, Daniel Polet e, Valery Bako'nun annesiyle ilişkiye giriyor ve e, beraber yaşamaya başlıyorlar ve üvey babası e, olarak e, aynı evde bulunuyorlar. ve e, Polet e, 12 yaşından itibaren Valery 12 yaşından itibaren e, tecavüz etmeye başlıyor. Birkaç yıl sonra 90'lı yıllarda e, istismar ortaya çıkıyor ve Polet e, iki buçuk yıl e, Hapise gidiyor. Ve bu sürede e, annesiyle e, valerinin ilişkisi de oldukça ilginç. Yani aslında e, hem ailelerin hem sistemin hem sağlık e, kuruluşlarının hem de polisin e, sessizliği de önemli bir mesele. E, fakat hapisten çıktıktan sonra polis tekrar aynı eve dönüyor. Ve kızı e, tacize, tecavüze devam ediyor. E, ve 17 yaşındayken de Valeri hamile kalıyor. Şimdi burada hemen Bako'nun annesinden söz etmek istiyorum size. Bako'nun annesinin rolünün önemli olduğunu düşünüyorum çünkü. Şimdi kocasıyla kızı arasında bir aşk ilişkisi yaşandığını iddia ediyor anne. Ve üstelik kızının istismarını göz yumduğu yönünde de haberler var Fransız basınında. Yani siz ne yaparsanız yapın umurumda değil. Yeter ki Valerie hamile kalmasın şeklinde bir pozisyon belirlemiş gibi görünüyor annesi, oldukça e, acı ve hatta anne e, Polet'i hapishanede ziyaretine giderken kızını da götürüyor. Şimdi bunda, burada tabii ki büyük çelişkiler var, e, ifadesinde bazı eksiklikler var annenin e, ve Valerie hamile kaldıktan sonra da kızını evden atıyor. Bunun üstüne polette e, kıza ev, ayrı bir ev tutuyor ve beraber yaşamaya başlıyorlar ve ee, çocukları oluyor arka arkaya. Fakat bir noktada Polet eee Valeri Bakoyu fuhuşa zorluyor. Kendi e, kamyonetinin arkasında işte bir şilte olan bir düzenek kuruyor diyelim ve orada müşterilere pazarlamaya başlıyor genç kadını. Üstelik oldukça da e, baskıcı bir kontrol mekanizması oluşturuyor Valeri üstünde. E, kulaklık takıyor kadına ve e, talimatlar veriyor kulaklık üstünden ve kamerayla sürekli e, Valerie'yi izliyor e, ayrıca işte ziksel şiddet de var e, sürekli dövüyor silahla tehdit ediyor e, içinde e, kurşun olmayan silahı kafasına dayayıp defalarca tetiği çekiyor ve bir noktada da e, seni öldüreceğim diye de ölüm tehdidinde bulunuyor şimdi e, aslında e, işin e, belki de en e, acı tarafı polisiye e, tarafındansa yani adli tarafındansa e, bütün çevrenin e, buna sessiz kalması. Çünkü e, cinsel istismar suçuyla hapse girmiş bir adamın tekrar aynı eve gönderilmesi, e, polise edilen şikayetlerin dikkate alınmaması, sağlık kuruluşlarının belli bir oranda e, bu şeye göz yum, yumması, akrabaların, çevredekilerin ee, neler olup bittiğini e, iyice bilmesine rağmen harekete geçmemesi aslında bakarsanız bir çocuğun e, hayatının mahvolmasına e, çok erken yaşlarda başlayarak mahvolmasına yol açan bir şey. Şimdi e, Valeri yaşadıklarını bir kitap e, yaparak anlattı ve kitabın ismi de herkes biliyordu. E, Polit Valeri'yi istismar ettikten sonra hapse girdi. Ortada e, bir cinsel istismar suçuyla e, hüküm giymiş bir e, kişi var. Fakat Adalet Sistemi e, Valeri'yi koruyamadı. Bunlar Fransa'da e, hem avukatların hem de çocuk hakları, kadın hakları savunucularının pozisyonu. E, olay nasıl oldu? E, bir de e, cinayet e, şeyine vakasına gelmek istiyorum. 2016 yılında. E Valerie, Polet'in organize ettiği bir müşteri tarafından tecavüze uğruyor. Ve e, arabasında sakladığı, Polet'in arabasında sakladığı kendi silahını alıyor ve eee Polet uyurken gidip onu kafasından, başından vurarak öldürüyor. Ve çocuklarıyla birlikte e, cesedi saklıyorlar. E, bir ormanlık alana gömüyorlar. E, çocukları da aslında bakarsanız bir e, suç ortaklığı içinde. Hatta çocukları annelerinin e, fuhuş yaptığını bilmediğini e, açıkladı mahkeme sürecinde. E, Polet onun için kart e, kartvizit hazırlamış escort girl şeklinde ve bu onlar için de büyük bir şok oluyor. E, neyse cesedi gömdükten sonra 18 ay boyunca e, hayatlarına bir şekilde devam ediyorlar. Fakat arkadaşlarının, çocukların arkadaşlarının annesi e, ihbar ediyor ve e, Sanırım Valeri Bako'yu da bir şekilde izlemeye alıyor polis ve daha sonra ceset bulunuyor ve Valeri Bako da cinayet suçlamasıyla hakim karşısına çıkıyor. Şimdi Bako'nun avukatları kadının kendisini ve çocuklarını korumak için kocasını öldürdüğü savunmasını getiriyor ve aslında Valeri'nin belki de serbest kalmasının yani bu davayı kazanmasının en önemli nedenlerinden biri de e, ya da gerekçelerinden biri. E, şöyle bir açıklama yapıyor Valeri, benim de kızımın 14 yaşındaki kızımın aynı kaderi paylaşmasını istemedim. Çünkü kocam e, onun cinsel hayatıyla ilgili e, hazır olup olmadığıyla ilgili sorular soruyordu şeklinde ifade veriyor. E, ve çok sıkı bir e, avukat e, ekibi var e, Valeri Bako'yu savunan. Ve bu e, bir tesadüf de değil. Çünkü aslına bakarsanız 2016 yılında e, bundan daha önce yaşanmış başka bir e, süreç de var. O da Jacqueline Sauvage davası. Hemen ondan bahsetmek istiyorum. Bu bir emsal dava niteliğinde. E, 2016'da e, 47 yıllık kocasını kendisine çok büyük bir biçimde şiddet uyguladığı gerekçesiyle öldüren Jacqueline Sauvage adında bir kadın dönemin Fransa Cumhurbaşkanı François Hollande tarafından affedilmişti. Dava ülkede büyük bir yankı uyandırmıştı ve iki sene önce 10 yıl hapis cezasına çarptırılmıştı. 69 yaşındaydı Jacqueline Sauvage ve kocası Norbert Maroyu. Ee, öldürmüştü ee, ve hakkında e, iddialar şöyleydi yani e, kendisi bilinçli olarak kasıtlı olarak e, öldürdü o yüzden de e, büyük e, suçla yani cinayet suçuyla hapse gönderildi fakat e, bu süre içinde e, oğlu oğlunu korumak için harekete geçtiğini açıkladı Sovaş. Çünkü oğlu da babasının şiddetine maruz kalmıştı. Ve oğlu intihar ettikten bir gün sonra Jacqueline Sovaş eline silah alarak kocasını öldürdü ve kızlarına da taciz uyguladığı ortaya çıktı bu kişinin. Ve kasıtsız adam öldürmek suçundan 10 yıl hapis cezasına çarptırılmıştı. Dönemin savcıları da bunun çok önemli olduğunu, herkesin kendi adaletini getiremeyeceğini eliyle getiremeyeceğini e, düşünerek hapis cezası vermişlerdi ve ona rağmen Cumhurbaşkanı Hollande e, Af, Cumhurbaşkanlığı affı çıkardı e, Jacqueline Sauvage için. Şimdi bu bahsettiğimiz Valérie Bako davası da aslında e, Jacqueline Sauvage davasının e, bir devamı olarak bir e, yargıdaki e, boşlukları tamamlayan e, ve bu tür çok büyük şiddete zulme maruz kalan kadınların e, adaleti ellerine almasının aslında e, vicdanları yaralamayan bir sonuç olduğunu düşündüren bir e, eğilim olarak bir karar olarak görebiliriz. Çünkü Fransa'da e, aile içi şiddette ve kadına yönelen şiddette e, çok kötü bir tablo söz konusu. Şiddet ma mağduru kadınları koruyan e, kişilerin, koruyan bir sistemin olmadığını söylüyor bakonun e, avukatları örneğin e, yargının çok yavaş ilerlediğini yeterince duyarlı davranmadığını ve şiddet ve güç kullanmaya devam edecek kişilerin de serbest kaldığını ya da bir şekilde o güçlerini devam ettirebildiğini e, savunuyorlar avukatlar ve çaresiz kadınların hayatta kalmak için pek de fazla şanslarının olmadığını söylüyorlar. Şimdi e, hükümet e, resmi rakamlarına göre Fransa'da her üç günde bir bir kadın eşi ya da eski eşi tarafından öldürülüyor. Bu e, Batı Avrupa'daki en kötü e, durumlardan yani en kötü ülkelerden biri bu anlamda Fransa. 2019'da 146 kadın eşi ya da e, eski eşi tarafından öldürülmüş. Bu e, Kuzey İrlanda ve Almanya'dan sonra en yüksek e, rakamlara denk geliyor. Fransa'daki şiddet olayları. Ee, ve her yıl 219 bin kadının 18 ila 75 yaş arasında e, cinsel ve fiziksel şiddetin mağduru oldukları ve sadece bunun %20'sinin e, gidip polise e, şikayette bulunduğu e, ortaya çıkmış. Şimdi e, bu davanın önemli bir noktası daha var. O da e, benim çok ilgimi çeken bir konu oldu. Örselenmiş Kadının Sendromu. Valérie Bakon'un e, avukatları şöyle diyor, örselenmiş kadın sendromu nedir? E, sistematik olarak fiziksel şiddete maruz kalmış kadınların faillerine karşı işledikleri suçlarda e, meşru müdafaa e, ilkesinin geçerli olması e, isteniyor bu örselenmiş kadın sendromunda. Bu mesela Kanada için geçerli ancak Fransa'da e, böyle bir yasa yok. E, ve e, avukatları şunu diyor Bako için yani serbest kalmış olması önemli değil. Şöyle e, savcılar 5 yıl e, ceza talep ettiler. 4 e, yıl e, indirim uygulandı e, ve 1 yılda hapiste kaldığı için otomatik olarak serbest kalmış oldu. Fakat Bako'nun e, avukatları şunu diyor bütün suçlar düşürülmeli diyor. Çünkü örselenmiş kadın sendromunda büyük cinsel fiziksel şiddete uğramış kadınların eee normal bir şekilde mantıklı makul bir biçimde hareket edemeyecekleri ve suçlu durumuna düşmemeleri gerektiği ve yaptıkları tırnak içindeki suçların meşru müdafaa kapsamı kapsamına alınması gerektiğini söylüyorlar. savcılık ise şöyle bir pozisyon savunuyor. Yani ceza hukukunun dayandığı temel aslında hayatı korumakla belirli ve adaleti insanlar kendi başına sağlarsa bunun büyük tehlikeleri olacağını ancak Bako'nun yaşadığı zulümler neticesinde ve de başka kimsenin hayatına tehdit oluşturmadığı gerekçesiyle savcı da gayet düşük bir ceza talep etmiş oldu. Fakat şöyle de bir durum var yani elbette ki adalet... Ee, herkes herkesin eline alabileceği ve uygulamaya çalışacağı bir şey olmamalı. Ancak e, kadınlara karşı e, yapılan sistematik şiddet içinde e, kadınların meşru müdafaa haklarının da e, yargılar yani yasalar tarafından e, verilmesi, teslim edilmesi gerekiyor. Özellikle çocuklara karşı yapılan suçlarda. Mesela Fransa'da bu yıl önemli bir yasa geçti. ses ve çocuk e, istismarını engelleyecek bir yasa bu. Bu Me Too hareketinden bu yana Fransa içindeki çalkantıyla, buradaki mağdurların da talepleriyle gündeme gelen bir konu. Fransa'da 15 yaşındaki, 15 yaşın altındaki çocuklarla cinsel ilişki bundan sonra Mart ayından itibaren otomatik olarak tecavüz kapsamına alındı. Bir yetişkinle çocuğun ilişkisi bundan önce çocuğun rızasına bağlı olarak tanımlanmıştı ki bu çok tehlikeli bir mesele çünkü çocuğun rızası diye bir şey olamaz ve bu pek çok mağduru da ortaya çıkarmıştı. Hatta Fransa'nın entelektüel, politik ve diğer ünlü sinemacı, tiyatrocu çevrelerinde çocuklarla, çocuk yaştaki kişilerle cinsel ilişkiye girenlerin aynı çevrelerde korunduğu, desteklendiği veya göz yumulduğu ortaya çıktı bu süreçte. Fakat öte yandan şöyle de bir şey var. Fransa'da bir Romeo ve Juliet maddesi kondu bu yasaya. O da hemen anlatayım nedir Romeo ve Juliet maddesi. 15 yaşından küçük çocuklarla cinsel ilişkiye girme yani rıza söz konusu en fazla aralarındaki yaş farkının 5 olmasıyla sınırlandırıldı. Böylece çok büyük kendinden çok büyük yetişkin biriyle küçük bir çocuğun cinselliğinin tecavüz kapsamına alınması bir şekilde e, sınırlandırılmış oldu. E, ayrıca 18 yaşından küçük çocukların ensest yani aile içindeki e, cinsel ilişkileri de tecavüz kapsamına alınmış oldu. Şimdi Fransa bu konuda oldukça e, geri diğer e, batılı e, ülkelerden ve böylece e, bu yasayı da geçirerek önemli bir adım atılmış oldu. Hem çocuk istismarına karşı hem de e, kadın haklarını koruma açısından ben bu e, Valery Bako davasının e, oldukça önemli bir dönüm noktası olduğunu düşünüyorum hele hele mitü hareketinden sonra e, hem kadınların hem çocukların hem de LGBT gruplarının haklarını savunmak açısından e, yasaları ittirmenin e, ve bu taraflarla gelmenin çünkü yasalar eskidir yasalar e, daha geridir ve genellikle de erkekler tarafından yapılır e, bu nedenle kadınların taleplerinin de sokağa çıkarak ya da başka kanallarla yasalara yansımasının çok önemli olduğunu ki düşünün bu gayet ileri gelişmiş bir Batı ülkesinde gerçekleşiyor o anlamda Valerie Baca davası hem bir çocuğun hem de bir kadının aslına bakarsanız sisteme karşı bir tür bu savaşı kazanması demek oluyor o yüzden önemli buldum umarım sizin de e, ilginizi çekmiştir. E, bu hafta Avrupa Aktüel'deki konumuz buydu. Umarım önümüzdeki hafta yine bir araya gelebiliriz. İyi hafta sonları. Türkiye'nin sivil, bağımsız, özgür ve çoğulcu bir medya ortamına ihtiyacı var. Medyascope, 20 Ağustos 2015'te bu ihtiyacı karşılamak üzere yola çıktı. Ama yolumuz uzun. Bu yolculukta bize Patreon veya YouTube'un katıl butonu üzerinden katkıda bulunabilirsiniz. Destek verin, sizinle güçleniriz.